Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Bonnie hakkında 5 gizem adlı videonun başka bir modelini izleyeceksiniz. Bu videoda Five Nights at Freddy's adlı oyunun başka bir robotu olan Chica hakkında 5 gizemi izleyeceksiniz. Chica aslında Harun abi. Hayır tabii ki. Başlıyoruz. Chica Five Nights at Freddy's 1 hatta tüm oyunların dişi bayan karakteridir. Ve birinci oyunun tek dişi karakteridir. Fotoğraflarda pek bayana benzemese de oyundaki seslerinden
Well, howdy there, kiddo. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
ve davranışlarından anlaşılmaktadır. Chica oyunu diğer serilerine göre birinci oyunda tam Chica karakterini yansıtmaktadır. Yani demek istediğim 2, 3 ve 4. oyunlardaki Chica Chica'lıktan çıkmış ve yavaş yavaş Dabbe'ye benzemektedir. Chica'nın hangi hayvan olduğu hakkında ben bile şüphedeyim. Oyunun wikisinde Chica the Chicken yani tavuk yazmasına rağmen ben ördeğe daha çok benzetiyorum. Ve birinci oyunda Bonnie'nin elinde gitar varken Chica ablamızın elinde hiçbir şey yok. Gösterilerde amele gibi sadece kafasını sağa sola sallayıp elindeki o belki de robotlardan daha korkunç olan o lanet keki sallıyor. Az önceki gizemde de söylediğim gibi şu lanet kekin Chica ile nasıl bir bağlantısı var bilmiyorum. Ne zaman görsem Chica'nın hep yanında veya yakınlarında oluyor. Ve ofiste size dik dik bakıyor. Ve benim oyunu ilk oynadığım zamanlarda cidden beni korkutuyordu. Gerçekten Chica ile nasıl bir bağlantısı var bilmiyorum fakat resim bunu gayet iyi anlatıyor. Şaka bir yana ne işe yaradığını, nasıl bir bağlantısı olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben de bilmiyorum beyler. Yorumlara bekliyorum. Geldik son teoriye. Bu son teorideki olay benim Five Nights at Freddy's 1 adlı videomun birinci partında gerçekleşti. Sadece Chica ile ilgili mi yoksa diğer robotlarla da alakası var mı bilmiyorum ama çok büyük bir oyun hatası. Size ölümsüzlük hilesini göstereceğim bu teoride. Şimdi bu oyun hatasının nasıl çalıştığını size anlatayım. Chica odaya giriyor. Kamerayı aşağı indirince ölmemiz gerekiyor. Chica bize bağırıyor. Ne yapmalıyız? Mouse'un imlecini hemen kameranın olduğu tarafa doğru yönlendirin. Chica size bağırırken kamerayı suratına kapatın ve bunu tekrarlayın. Bir pompa gibi sürekli bunu yapın yoksa ölürsünüz. Sürekli mouse'un imlecini kameranın olduğu tarafa götürün ve tekrar çekin ve tekrar götürün. Chica'nın kafası mavi ekran verecektir ve oyunu kazanacaksınız. Evet, oyunun efsane hatasını böyle ifşa etmiş bulunmaktayım. Asıl üzücü olan ise oyunun yapımcısının bu hatayı hala düzeltmemiş olması. Belki de düzeltmiştir, benim haberim yoktur ama bilemiyorum. Bir dahaki videoyu Foxy hakkında, yani oyunun tilkisi olan Foxy, yani yanlış anlamayın 2, 3 ve 4. oyunlardaki Foxy değil, 1. oyundaki Foxy hakkında çekmeyi düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.